Arkadaşlar bugün hapishane köyüne geldim. İçeri girmeye çalışacağım. Bakalım girebilecek miyim? Dışarıdan gerçekten çok güvenlikli gözüküyor. Bakın lazerler var. Polis arabası var bir sürü. Daha sonra dikenli teller falan var. Burası çok güvenlikli bir hapishane. Hapishane köyü. Ben de içeri girmeye çalışacağım. Bir dakika. Orada iki tane de asker var. Girişi koruyorlar arkadaşlar. Umarım beni içeri alırlar. İçerisi nasıl gerçekten çok merak ediyorum. Merhaba, ben bu hapishane köyüne geldim. İçeri girebilir miyim?
Daha fazla yaklaşma. Delirdin mi sen? Burası hapishane.
Delirmedim, hayır. Ben sadece içeri girmek istiyorum. Buranın hapishane olduğunu biliyorum.
Yaklaşma dedim sana. Yaklaşırsan vururuz. Buraya giremezsin. Burası hapishane. Sadece buraya suçlular girebilir. Çabuk uzaklaş buradan. Yoksa vururuz seni.
Ha bir dakika, tamam, sakin olun. Vurmayın benim. Olamaz arkadaşlar. İçeri girmeme izin vermiyorlar. Çok normal yani. Burası hapishane olduğu için arkadaşlar içeri girip istediğim şekilde gezemiyorum. Ne olur ya, çok uzaktan geldim. Şöyle bir azıcık baksam olmaz mı?
Olmaz dedim. Burası güvenlikli hapishane. Kimse buraya giremez. Vururuz bak seni. Bir daha yaklaşma buraya.
Tamam, özür diliyorum. Gidiyorum arkadaşlar. İçeri girmeme izin vermiyorlar. Başka bir yol bulmam lazım. Tamamdır. Kılık değiştirdim. Bence artık hapishaneye girebilirim. Suçlu olduğumu söyleyeceğim regalesi ve hapishaneden kaçtığımı söyleyeceğim. Bence artık beni içeri alırlar. Merhaba, ben bu hapishaneye aidim. Ben suçluyum ama hapishaneden kaçtım. Çok pişmanım. Tekrar girebilir miyim?
Ne? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Kimse bu hapishaneden kaçamaz.
Görmüyor musun galiba? Ben kaçtım işte. Ama geri dönmek istiyorum. Çok pişmanım.
Deli misin kardeşim sen? Madem kaçtın niye geri dönmek istiyorsun?
Çünkü hapishaneyi çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Hapishane olmadan ben yaşayamam.
Allah Allah, delisin galiba sen. Çabuk içeri gir yoksa vururum seni.
Tamam, giriyorum. Söz veriyorum bir daha kaçmayacağım.
Kaçamazsın zaten. Kaçmana izin vermeyeceğiz.
İşte buraya galesi. Gördüğünüz gibi işe yaradı ve ben de hapishane köyün içine girmeyi başardım. Oo, şuna bakın. Gerçekten çok garip gözüküyor arkadaşlar. Normal köy gibi değil. Burada bir sürü suçlular var yani. Bunlar çok kötü insanlar.
Anne, yeni biri gelmiş. Niye geldin buraya bakalım? Ne suçu işledin?
Ha, ben mi? Ben bakkaldan sakız çaldım. O yüzden buraya geldim.
Ne? Bakkaldan sakız mı çaldın? <laughs> Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Hayır, gerçekten o yüzden hapishaneye düştüm. Sen ne suçu işledin?
Ben 29 tane adam öldürdüm. O yüzden ben hapishanedeyim.
Ne? 29 tane adam mı öldürdün? İnanmıyorum. Burada manyaklar var arkadaşlar.
Ne oldu? Az konuşam gel.
Yok yok, ben gideyim en iyisi. Hadi görüşürüz. İnanmıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi burada çok kötü insanlar var. Dikkat etmem lazım. Birazcık gezelim bakalım nasıl bir yermiş. Şuraya bakın.
Oo, burada idam eşyaları var gördüğünüz gibi. Bazılarını idam ediyorlar burada. İşkence falan yapıyorlar. Çok kötü. Her tarafta kanlar falan da var. Iy, korktum birazcık. Bir dakika. Ha? Burası neresi böyle? Arkadaşlar burada bir çukur var galiba. Buraya en tehlikeli mahkumları atıyorlar. Oo, baksanıza kaslı maslı adamlar var. Buradan da uzaklaşalım yani. Burası da çok korkunç bir yermiş. Baksanıza buraya bir düştük mü çıkamayız asla. Daha sonra burada da hücreler var arkadaşlar. 5 numaralı hücre var burada. Bakın akşam olunca falan da mahkumları buraya atıyorlar. Gerçekten çok kötü yaşam şartları var. Burada da 6 numaralı hücre var. Tamamdır. Burası böyleymiş. Bakalım gezmeye devam edelim. Bir an önce buraya gezip hemen çıkmak istiyorum arkadaşlar. Çok fazla durmayacağım. Çünkü korkmaya başladım resmen. Bakın burada 4 numaralı hücre var. Burada da değişik değişik hücreler var arkadaşlar. Bakalım şuna girelim yani nasıl bir yermiş. Baksanıza burada yaşanır mı ya? Çok kötü arkadaşlar. Yatak var burada. Bakın tuvalet burası yani. Ay, çok kötü bir yer vallahi. Hayatta ben burada yaşayamazdım. Bakalım burada 1 numaralı hücre var. Ha bir dakika. Selami sen ne yapıyorsun burada?
Birader asıl sen ne yapıyorsun? Seni de mi hapse attılar?
Hayır Selami, beni hapse atmadılar. Ben kendim girdim. Buraya gezmeye geldim. Bir dakika, yoksa sen suç mu işledin?
Hayır birader, suç işlemedim. Yolda dolaşırken polis beni tutukladı. Çünkü tipimi beğenmemiş birader. Saçım çok kötüymüş. O yüzden beni hapse attı.
<laughs> Nasıl ya? Nasıl böyle bir şey olur arkadaşlar? Çok saçma.
Evet birader, gereksiz yere hapse girdim. Ne olur çıkart beni buradan.
Tamamdır. Gel Selami. İnanmıyorum ya. Polis tipini beğenmeyip Selami'yi hapse atmış arkadaşlar. Neyse merak etme. Kurtardım ben seni.
Birader aslında ben yakışıklıyım da niye polis benim tipimi beğenmedi ki?
Valla bilmiyorum ki, birazcık saçın kötü gözüküyor. Belki saçını beğenmemiştir. <laughs> Emin değilim valla. Gel bakalım şöyle, ben hapishaneye geziyorum. Birazdan çıkarız şöyle. Burada ne varmış arkadaşlar? Gezmeye devam edelim. Selami'yi de kurtardık. Burada da üretim çalışma alanı var arkadaşlar. Oo, burada da değişik değişik eşyalar falan yapıyorlar gördüğünüz gibi.
Hadi birader çıkalım buradan ya. Buranın neresini geziyorsun?
Tamam Selam, dur ya, sakin ol yani. Birazcık geziyorum işte. İlk defa böyle bir köyü görüyorum. O yüzden geziyorum birazcık. Her tarafı gezdik sayılır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi gardiyan kulesi falan var. Burası çok tehlikeli yerler arkadaşlar. Girmeyeceğim içeriye. Burada ne varmış? Burada güvenlik var. Burada da müdürün evi var arkadaşlar. Her yeri gezdik. Artık gidelim istiyorsan Selami.
Birader gidelim de nasıl gideceğiz? Buradan çıkmak imkansız. Burası çok güvenli bir hapishane.
Sakin ol ya. Ben suçlu değilim ki. Ben suçsuzum arkadaşlar. Askerlere söyleyeceğim. Kapıdan çıkacağız işte. Gel Selami.
Birader ya açmazlarsa sen resmen suçlu kılığına girmişsin. Aynı suçlu gibi gözüküyorsun.
Merak etme. Açarlar ya. Bakalım ben bir açmaya çalışayım. Ha? Açılmıyor.
Açılmaz tabi birader. Açılır mı ya, burası hapishane diyorum ben sana.
Tamam bir dakika. Sakin olalım. Merhaba. Kapıyı açar mısınız? Ben gerçekte suçlu değilim. Benim adım İsmetrg. Sadece suçlu kılığına girdim. Ne olur açın kapıyı.
Ben suçsuzum.
Sen bizle dalga mı geçiyorsun? Çabuk yerine geç. Kapıyı falan açmıyoruz. Bizi böyle kandıramazsın.
Ha? Olamaz. Selami açmıyorlar kapıyı. Bir dakika dinleyin beni. Ben az önce gelmiştim ya. Sarı adam. İsmet RG'yim ben. Açın kapıyı. Suçlu değilim ben.
Geç yerine çabuk. Yoksa cezalandırırız seni. Sen suçlusun. Kapı falan açılmıyor. Orada kalacaksın.
Birader ben de seni akıllı sanırdım ya. Senin IQ'un kaç? Gereksiz yere kendi isteğinle hapishaneye girdin. Tabii çıkamazsın.
Selami sus ya sus. Benim IQ'm senden yüksek, tamam mı? Olamaz arkadaşlar. Bir an önce buradan gitmemiz lazım.
Birader tek şansımız var. O da buradan kaçmak.
Olamaz ya. Gereksiz yere hapishaneye girdim. Şimdi buradan kaçmam gerekiyor. Tamam gel bakalım. Göreceksin şimdi benim IQ'm kaçmış. Arkadaşlar burada bir gardiyan kulesi vardı. Buraya girelim bakalım, belki bir şeyler buluruz. Ha bir dakika. Burada silah deposu var. Ama arkadaşlar kapı anahtarlı, yani açılmıyor o yüzden. Bir dakika şöyle yukarı çıkalım. Belki yukarıda bir şeyler bulabiliriz arkadaşlar. Ha olamaz, bir dakika. Burada gardiyanlar var. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Bu hapishaneden kaçmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika. Burada güvenlik odası vardı galiba. Güvenlik odasında bir şeyler bulabilir miyiz acaba? Girelim bakalım arkadaşlar. Mahkum alarmı var. Başka hiçbir şey yok. Selamem. Nasıl kaçacağız buradan?
Kaçamayacağız işte birader. Kaldık burada.
Hayır, pes etmeyeceğim regalisim. Bir şeyler bulabilirim. Bir dakika, düşünmem lazım. Buradan kaçabilirim arkadaşlar. Buradan kaçmanın tek yolu var. O da silah deposuna girmek. Bakalım şu tehlikeli mahkumlara soracağım. Anahtar var mı? Bir şey soracağım. Ben silah deposuna girmek istiyorum. Sizlerden birinde anahtar var mı?
Kardeş, anahtar bende var. İstiyorsan sana verebilirim.
Ha, verebilir misin? Çok mutlu olurum. Hadi ne olur ver.
Bir dakika bakalım kardeş. Eğer vermemi istiyorsan bizi buradan kurtarman lazım. Her şey karşılıklı.
Ha? Ben sizi nasıl buradan kurtaracağım? Çok zor buradan çıkmanız. İmkansız.
Orasını ben bilmem. Eğer bizi kurtarırsan sana hem elmas kılıç veririm hem de silah deposunun anahtarını veririm.
Ne? Elmas kılıç mı? Oo, bu ekstra oldu. Daha da iyi. Tamam bekleyin. Kurtaracağım sizi. Aklıma bir plan geldi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi üretim çalışma alanında odunlar vardı. Hemen şunları kıralım. Odunların hepsini topladım. Şimdi kendime bir tane çalışma masası yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da merdiven yapacağım ve onları kurtaracağım.
Birader senden korkulur valla. Kaçacak mıyız gerçekten birader buradan? İnanamıyorum.
Evet Selamem, kaçacağız kardeşim. İyi izle şimdi, benim IQ'm kaçmış göreceksin. Selami bile bize dalga geçiyor arkadaşlar ya. Şuna bakın, tamamdır. 9 tane merdiven yaptık. Umarım yeter. Hadi bakalım atlıyorum. İşte bu arkadaşlar, atladım. Bakalım merdivenleri koyalım şöyle. Umarım yeter arkadaşlar. Yoksa ben de burada kalırım ve tamamdır, yetti. Hadi gelin bakalım, kurtardım sizi.
Al bakalım kardeş. Ben sözümü tutarım.
Ha tamamdır. İşte bu arkadaşlar. Anahtar. Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım regalisim. Tamamdır. Silah deposunun anahtarını aldık. Hadi gel Selamem. Şimdi buradan kaçıyoruz artık.
Ne yapacağız birader? Direkt girecek miyiz?
Hayır Selamem. Direkt girmeyeceğiz.
Gel bakalım. Ondan önce buradaki alarmı çalıştıracağım arkadaşlar. Tamamdır. Dikkat çekmek için mahkum alarmını çalıştırıyorum arkadaşlar. İşte bu. Daha sonra şuradan da kameralara oynayayım birazcık. Hadi bakalım. Buradan kaçıyoruz. İşte bu. Bizi kimse durduramaz. Hadi gel Selami.
Ha birader, ne yapıyoruz?
Selami, rol yapıyoruz ya, rol yapıyoruz. Hadi birazcık değişik değişik hareketler yap. Tamamdır. Bayağı bir dikkat çektik. Hadi gel şimdi gidelim arkadaşlar. Orada polisler oyalanırken biz de regalesi buraya gireceğiz artık. Hadi bakalım. Umarım bunu başarabilirim arkadaşlar. Silah deposu ne olur açılsın. Ha, açıldı. Bir dakika. Merhaba. Üzgünüm. Yapmak zorundayım bunu. Tamamdır arkadaşlar. Bunu hallettik. Bakalım burada neler varmış. Oo, burada bir sürü silahlar falan var. Patlayıcılar var. Tamamdır. Hepsini alıyorum regalesi. Selami, buradan kaçıyoruz kardeşim. Hazır mısın? Arkadaşlar çok az kaldı. Bunu başaracağız.
Birader işe yaradı. Polisler oraya toplandı.
Evet Selamım, dikkat ettik. Hadi gel bakalım. Takip et benim. Kaçma zamanı arkadaşlar. Çok az kaldım. Buradan kurtulabiliriz. Hadi bakalım. Duvarları patlatmaya çalışacağım. Umarım bunu başarabiliriz arkadaşlar. İki tane patlayıcı koydum. Kaç Selamım.
Birader patlayacak mı şimdi?
Evet, patlayacak ve işte bu patladı bile arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Buradan kaçıyoruz regalesi. Ve işte bu. Kaçmayı başardık ve RG'nin gücünü gösterdik arkadaşlar.
Sonunda birader özgürüz.
RG ailesi bugün de hapishane köyünü gezdim ve oradan kaçtım. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın. Yanında iki tane video çıktı. Onlar da çok güzel diyorlar. Lütfen onlara da tıklayın. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğensin ve bildirim açsın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.